Dostlar hoş geldiniz. 20-21 Aralık 2025 iddaa programı ile karşınızdayım. Güzel maçlar seçtim sizin için. Cumartesi bülteni hoşuma gitti. Cumartesinin maçları hoşuma gitti. Pazardan pek maç içime sinmedi açıkçası. Bu hafta cumartesi gününden cebimize paramızı koyalım. Pazar günü rahat rahat ailemizle beraber gezelim diyorum. Güzel tercihler yaptım. Bir de bir sürprizim olacak. Son 3 maçım sürpriz maçlarım olacak. 148 oranlı bir kupon paylaşacağım. Sistem 2-3-4, 3-4 oynayabileceğimiz bir kupon olacak. 4 tercihli bir kuponumuz. İki tanesinin oranı yaklaşık 4.08, 4.20 gibi. İki tanesinin oranı da yine 2'nin üstünde bir oran. Güzel maçlar hazırladım sizlere dostlar. İlk maçımızla başlayayım istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Sizlerden beğenilerinizi ve aboneliklerinizi rica edeceğim dostlar. Diğer arkadaşlara da ulaşabilmek için, kanalımızın daha fazla izlenmesi için, daha çok seyirciye ulaşmamız için beğenileriniz ve abonelikleriniz çok önemli dostlar. İlk maçımızla başlayayım. Premier Lig'den Newcastle United Chelsea maçı. Şimdi Chelsea 4. sırada, bir ara böyle şampiyonluğa gidiyor gibi oldu. Bir heyecanlandık. Umutlandık açıkçası ama son bir 4-5 hafta tökezlediler. En son Everton'la maç yaptılar. 2-0 kazandılar. Onu beğendim. Orada biraz Chelsea'yi beğendim. Ama şampiyonluk daha hala çok zor gözüküyor. O konuda umut yok. Newcastle'la oynayacaklar. Newcastle'la kendi sahasında oynayacak. Newcastle kendi sahasında Chelsea'yi ağırlayacak. Şimdi 12. sıradalar. Geçen seneden uzak bir performansları var açıkçası. Yine aslında iyi bir kadroya sahip ama nasıl diyeyim? Hani oyununu beğeniyorum, beğenmiyor değilim ama 12. sıra bu kadroya yakışmıyor. Tabi İsa falan da sattılar. Neyse uzatmayayım. Ben buradaki beklentim 2-1 skor beklentim var. Ama ne taraftan olduğunu kestiremiyorum. Yani ya Chelsea 2-1 kazanacak ya da Newcastle 2-1 kazanacak. O yüzden buradaki tercihim 2.5 üst. Net bir şekilde 2.5 üstünde 1.50 civarı oranı var. Hatta iddaa.com'dan baktığınız zaman 1.55 1.60'lara kadar çıkıyor. Güzel bir oran, tatlı bir oran. Diğer söyleyeceğim maçlarla kafanıza göre kombinleyebilirsiniz dostlar. Newcastle Chelsea maçındaki tercihimiz 2.5 üst.
Denemek isteyenler ama burada bunu önermeyeyim. Şimdi 2-1 ne tarafa gideceğim bilmiyorum. Hani Chelsea'de 2-1 yenebilir. Newcastle'da 2-1 yenebilir. Belki maçın sonlarına doğru 3-1 olur. Burada bir skor tahminim olmasın, önerim olmasın ama maçın bir yerinde 2-1'i göreceğiz. 2-1'de sonuçlanabilir maç. İkinci maçımız Süper Lig'den Eyüpspor Fenerbahçe maçı. Eyüpspor'un ben oyununu beğenmiyorum dostlar. Özellikle de hücum anlamında kötüler. Yani tat vermiyorlar. Bu maç Fenerbahçe ile Eyüpspor'un maçı temposu düşük bir maç olur. Bundan hemen hemen eminim. Fenerbahçe'de en az 2 gol atar. Hatta böyle 2-0 bir skor beklentim var. Hani böyle bir 50 lira 100 lira 2-0 skoru da denerim. Oranına bakmadım ama hani sistem kuponlarında falan değerlendirebileceğim bir oran olur büyük ihtimalle. Şöyle şeyi de değiştireyim. Onu değiştirmeyi unutmayalım. Alt bandımızı da verelim. Dediğim gibi 2-0 Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Buradaki tercihim de 2 ve 1.5 üst olacak. 1.55, 1.60 civarında güzel bir oranı var. Ben bu Fenerbahçe'nin yorulmadan, sıkılmadan kazanacağını düşünüyorum. Ha, maç zevk verir mi? Vermez. Biraz temposu düşük bir maç olur açıkçası dostlar. Dostlar bir beğeni, abonelik alırım sizlerden. Beğenelim ki daha fazla kitleye ulaşalım. Emeklerimize değsin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Üçüncü maçımız Hollanda'dan Heracles Heerenveen maçı. Şimdi Heracles 16. sırada küme düşme hattının bir puan üstünde yer alıyor. Birkaç puan üstünde yer alıyor. Bir sıra üstünde yer alıyor. Heerenveen de 9. sırada. Şimdi <clears throat> Baran moderatörüm hoş geldin. Yorumunu sabitleyeyim hemen. Neyse birazdan sabitlerim onu. Şimdi Heracles 16. sırada ama cesur bir oyun oynuyor. Yani sürekli hücum yapıyor. Sürekli gole gidiyor. Hani kadrosunun kalitesi yetmiyor ve büyük ihtimalle bu yüzden 16. sıradalar. Şimdi Heerenveen 9. sırada. Onların da hücum organizasyonunu beğeniyorum açıkçası. Ama bir istikrar sağlamış durumda değiller. Ben bu maçın zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Bol bol pozisyon izleyeceğimiz bir maç olacağını düşünüyorum. İki takım da bol pozisyon bulacaktır. Pozisyonlarda hani sıkıntı olmazsa, golle sonuçlanırsa 2.5 üst tercihim olacak burada. Sıkıntısız bir şekilde de geleceğini düşünüyorum dostlar. Üçüncü maçımızdaki tercihim Heracles Heerenveen maçından 2.5 üst. Bunun oranı 1.40. Maç 3.5 üste gider mi? Büyük ihtimalle 3.5 üstte de gider diye düşünüyorum. 2.15 gibi güzel bir oranı var ama bunu hani ideal kuponlarda, banko kuponlarda hani sizin tabirinizle buralarda değerlendirmeyelim.
2.15'lik oranı daha böyle sistem kuponlarında, daha çerezlik kuponlarda değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bunlar güvendiğim maçlar. Şimdi yine Hollanda'dan devam edeceğim. Excelsior Zwolle maçı. Dostlar bu ilginç bir maç olacak. Şimdi Heracles Heerenveen zevkli bir maç olur dedim ya. Bu maçın zevki daha fazla olacağından eminim. Şimdi iki takımın da zaman zaman maçlarını izlerim ve zevkle izlerim. Hollanda'nın orta sıra, hatta bazen alt sıraya yakın takımları bunlar. Neden çok gol bekliyorum maçtan ama neden çok gol bekliyorum? İki takım birbirini hiç bozmayacak. Hücumda birbirlerini hiç rahatsız etmeyecekler. Yani iki takım da bol bol hücum edecek. Bol bol ataklar, pozisyonlar izleyeceğiz ve ben hani gol beklentim bu maçtan yüksek dostlar. Şimdi 2.5 üstü zaten ortaya atacağız. 1.44'ü oradan alacağımızı düşünüyorum. 1.44 oran güzel olan ama ben bu maçta şimdi sistem kuponunda da bu maçı koydum. Bu maçın 4.5 üstünü sistem kuponuna koyacağım. Orada tekrar dönerim. Ama 3.5 üstü bile bana çok rahat gelecekmiş gibi geliyor. Hani yine siz tabii ki bütçenizi yormadan, abartmadan değerlendirmek isteyenler değerlendirsinler ama 2.5 üstü garanti gibi geliyor. 1.44, 3.5 üstünün oranı 2.24 ve hatta ben sistemde deneyeceğim. 4.5 üstün oranı 4'ün de üstünde dostlar. Yayına gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir beğeni, bir abonelik alırız. Yorumlarda da, chatte de mesajlarınızı yazarsanız onları da okurum dostlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dostlar bu 4 maç: Newcastle maçı 2.5 üst, Eyüpspor Fenerbahçe maçı 2 ve 1.5 üst, Heracles Heerenveen maçı 2.5 üst, Excelsior Zwolle maçı 2.5 üst. Bunlar benim bu programda cumartesi gününden güvendiğim tercihlerdir. Heracles Heerenveen maçında maç 3.5 üstte de gidebilir. 2'nin üstünde oranı var. Onu da değerlendirebilirsiniz. Excelsior Zwolle maçında yine 3.5 üst değerlendirilebilecek bir orandır. 2.24 oranıyla diyorum. Şimdi 4 maçımızı verdik. 3 tane sürpriz yüksek oranlı maçım var ve bunlarla da şey yapacağız. Sistem kuponu yapacağız. 148 oranımız var. Çok değerli bir oran olduğunu düşünüyorum. Ama geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum dostlar. Katıl butonumuz aktif oldu. Katıl butonumuzda bültenin güzel olduğu her gün yani haftanın en az 2-3 günü olacak şekilde kombineler, tekli güvendiğimiz tercihler, sistem kuponları, listeler, hani birçok içeriğimiz var. Oraya gelebilirsiniz. Hepsini tek bir katıl butonu altında topladık. Tek bir fiyat belirledik. Full paket kombine katıl grubuna üye olarak içeriklerimize erişebilirsiniz. Hedefimiz her zaman aylık bazda karda bitirmek. Amacımız bu. Hani uçuyoruz, kaçıyoruz, şöyleyiz, böyleyiz diye bir iddiamız yok.
İyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz. Şansımız da yanımızda olursa, siz de bizimle beraber şansımıza ortak olursanız her ayı artıda bitireceğimiz güzel bir grubumuz var dostlar. Gelmek isteyen arkadaşlar katıl butonuna tıklayarak önce paketleri inceleyebilir. Aklına yatarsa da katılabilir diyorum. Beğeni ve abonelikleri de hatırlatıyorum ve maçlarıma devam ediyorum dostlar. Şimdi ilk sürpriz maçım, aslında ne kadar sürpriz oldu bilmiyorum ama yine ne olursa olsun Beşiktaş evinde oynayacak. Beşiktaş Çaykur Rize maçı. Şimdi Beşiktaş'ı çok anlatmayacağım arkadaşlar. Vaktinizi de almayacağım. Kısa zamanda çözülmeyecek sorunları var Beşiktaş'ın. Şimdi hücumu yalan yok. Her hafta daha iyiye gidiyor. Bunda hemfikirim. Ama savunmasında için öyle bir şey söyleyemeyeceğim. Hani her hafta ileriye gidiyordan ziyade daha geri bile gidiyor yani. Hani Beşiktaş'ın zamanı ihtiyacı var. Zaten başkan Sergen Yalçın bunu sürekli söylüyorlar. Rafa Silva gibi bir problem ortaya çıktı. Takımın en yetenekli, en kaliteli oyuncularından biri diyebilirsiniz. Beşiktaş'ta sıkıntılar bir süre daha devam edecek. Şimdi Rize tarafından bakacağım. Sonra da tercihimi söyleyeceğim. Ben Rize'yi, özellikle de Recep Uçar'ı çok beğeniyorum. Hocaya çok saygı duyuyorum ve takdir ediyorum oynattığı futbolu. Çoğu Süper Lig maçını izliyoruz. İşte Alanya'sından Antalya'sına, yani Eyüp'üne hepsini izliyoruz. İyi takımlar da var ama hepsi işte geri çekileyim, kapanayım, beşli oynayayım, hücum etmeyeyim, bir tane kontrolden atarsam yeneyim. Yok bak, Rize'nin maçlarını zevkle izleyebiliyorum. Hoca hücum futbolu oynuyor ve bunu başarılı bir şekilde de gerçekleştiriyor. Neyse çok uzatmayayım dostlar. Ben Rize Spor'un bu maçta en az 2 gol bulabileceğini düşünüyorum ve diyorum ki neden 2 gol bulabilen Rize Beşiktaş'ı yenemesin? Burada sürpriz arayacağım dostlar. Dediğim gibi ilk 4 maçım, güvendiğim tercihlerim. Bunlar biraz daha riskli. Hani bunlar burada sistem kuponu yapacağız. Çerezlik paramızı atacağız. Hani maçları takip edeceğiz. Gelirse güzel para alırız. Gelmezse 50 liramıza 100 liramıza yanarız yani o kadar. Onun üstünü değerlendirmenizi tavsiye etmem zaten. Dediğim gibi Rize'nin en az 2 gol bulabileceğini düşünüyorum ve neden maçı kazanmasın diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın biraz daha çalkantılı bir döneme gireceğini düşünüyorum devre arasında açıkçası. Ben burada Rize'den galibiyet bekliyorum dostlar. Rize'nin galibiyetinin oranı 4.62. Baya baya yüksek bir oran. Buradan riskini de anlamışsınızdır zaten. Şeyi ne olur? Biraz daha güvenli limanı ne olur bunun? 0-2 çifte şans olur. Onun da 1.92 gibi. Hatta iddaa.com'da 2 idi yanılmıyorsam. Çok güzel, çok kıyak bir oranı var. Onu da değerlendirebilirsiniz hani. Diyeyim. Risklilerden Tottenham Liverpool maçı. Tamam. Bir maçı atlamışım, ona geri döneceğim. Tottenham Liverpool maçı. Şimdi Tottenham çıkış arıyor. 12. sıradalar ama şöyle diyeyim, bir süredir formsuzlar. Hani böyle bence savunma problemleri var. Hücum organizasyonlarında çok problem olduğunu düşünmüyorum. Rahat gol bulabiliyorlar aslında. Hani son maç atamadılar. 3 tane de 4 tane de yediler ama rahat gol bulabiliyorlar. O yüzden daha çok savunmada zaafları var ve maç içinde çok kolay, nasıl diyeyim, çok kolay dalabiliyorlar. Bir 10 dakikada 10 dakikasında maçın kayboluyorlar ve o 10 dakikada zaten maçı vermenize yetiyor. Liverpool tarafı da son hafta iyi gözüktü ama daha hala işler tam olarak rayına girmiş değil. Hani bir hafta Liverpool iyi oynadı diye her şey olumlu diyemeyiz. Ayrıyetten şöyle bir durumda var. Kalesinde çok da pozisyon verdi son maçında. Maçı kazanmasına rağmen <clears throat> Brighton'a birçok pozisyonda verdi. Burada da benim radikal bir tercihim olacak dostlar. Sistem kuponu yapıyoruz zaten. Son 3 maçımız sisteme uygun olacağı için. Ben 1-1 gibi net bir skoru bekliyorum buradan. Hani olur olmaz ama buna uygun bir oyun olacağını düşünüyorum. Tabii ki skora gitmeyeceğim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar hani bazen 10-13 oranlar oluyor. Hani isterse değerlendirebilir hani cüzi miktarlarda ama benim buradan alacağım tercih beraberlik olacak. 3.50 civarı, 3.60 civarında bir oranı var. Tottenham Liverpool maçına sistem kuponumuzda 0 oynayacağız. Beraberlik oynayacağız dostlar. Sistem kuponundaki son maçımıza geliyoruz. Oranı da en düşük maç olacak galiba. Leeds United Crystal Palace maçı. Şimdi Leeds United 17. sırada. Cesur bir oyun oynuyorlar. Ama onların da acayip savunma problemleri var, öyle söyleyeyim. İyi hücum yapıyorlar. Ama onlar da maç içinde dalıyor ve savunma arkasına atılan her top pozisyon olabiliyor. Hani 1-0 önde götürüyor maçı. İyi hücum yapıyor ama bir bakıyorsunuz bir anda maç tak 2-1 geriye düşmüşler yani. Öyle savunma zaafları var. Maçtan kopmalar çok yaşıyorlar. Dedim zaten defansların arkasına sarkılması çok kolay. Crystal Palace da bu işin piri abicim. Hani alsın savunmada karşılasın, tık bir topla rakip yarı sahaya geçsin. Hani yanlış hatırlamıyorsam Liverpool'la Tottenham'ı da yendiler diye hatırlıyorum ve 3-0 4-0 gibi net skorlarla yendiler. Leeds United da tam buna uygun bir takım gibi geliyor. O yüzden ben deplasmanda Crystal Palace'tan galibiyet bekliyorum. Buradaki tercihim 2 olacak. Ben yine şeyleri değiştirmeyi unuttum. Kusura bakmayın dostlar. Hemen açayım.
Tamam, açtım. Buradaki tercihim net bir şekilde 2 olacak. Crystal Palace'ın maçı kazanmasını bekliyorum Leeds United karşısında. Bu sırayla alakalı değil. İşte Crystal Palace 5. sırada, Leeds United 7. sırada. Ben bunlara çok takılmam. Ne oynadıklarına bakarım. Zaten atıyorum. Burada Crystal Palace yendi, yenemedi. Benim derdim olmaz. Ben oyun anlamında benim söylediklerim geldi mi ona bakarım. Ben burada Crystal Palace'ın aynı Tottenham'a, Liverpool'a yaptığı gibi Leeds United'a sıkıntı çıkartacağını ve maçı kazanacağını düşünüyorum dostlar. Şimdi konumuza bakalım. İlk maçlarımız neydi? Newcastle Chelsea maçı 2.5 üst. Eyüpspor Fenerbahçe maçı 2 ve 1.5 üst. Heracles Heerenveen maçı 2.5 üst. İsteyen 3.5 üstte değerlendirebilir. 2.15 orandan demiştik. Excelsior Zwolle maçı. Bu da sistem kuponumuzun 4. maçı. Sistem kuponumuzun 4. maçı olarak Excelsior Zwolle maçından ne değerlendiriyoruz? 4.20 oranıyla 4.5 üst değerlendiriyoruz. 4 maçımı söyledim. Excelsior Zwolle'de normal ideal kuponumuzda 2.5 üst dedik. Şimdi sistem kuponumuz. Leeds United Crystal Palace maç sonu 2 2.45. <clears throat> Beşiktaş Çaykur Rizespor maç sonu 2 4.62. Tottenham Liverpool maçı maç sonu 0 tek atıyoruz. 3.60 civarı bir oran olması lazım. Buraya yazmamışım. Bir de sistem kuponumuza Excelsior Zwolle maçı. Maç sonu 4.5 üst dostlar. Dileyen hani risklidir ama artı 6 bile deneyebilir. Bu o kuponumuzun oranı 148. 50 lira değerlendirsek ne olur? 7-8 bin lira gibi bir kazanç olur tutarsa. Ama ben tabi sistemli oynamanızı tavsiye ediyorum. 4 maçın bu şekilde 4'ünün gelmesi çok zor. Sistem 2-3-4 olabilir. 3-4 olabilir. Bütçenizi üzmeyecek rakamlarda değerlendirebilirsiniz diyorum dostlar. Son olarak tekrar beğeni ve abonelik isteyeceğim. Diğer arkadaşlara da yayınımız önerilsin diye. Bir de tekrardan katıl butonumuzun tanıtımını yapacağım size. Katıl butonumuzda haftalık olarak maçlar oldukça, hafta içi ve hafta sonu güzel maçlar oldukça ikili kombinlerimiz, üçlü kombinlerimiz, tekli güvenilir tercihlerimiz, sistem kuponlarımız yüksek oranlı, 10 maçlık, 15 maçlık o haftaki bültenin güzelliğine göre listelerimiz, içinden seçip değerlendirebileceğiniz listelerimiz. Bunların hepsini tek bir katıl butonu altında topladık dostlar. Katıl butonuna tıklayıp incelersiniz oradaki şeyleri. Katılmak isterseniz aramıza sizleri bekliyoruz. İçeriklerimize bu şekilde erişebilirsiniz diyorum.
Bir de son olarak bu bir şans oyunudur. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. İnsan ve şans faktörünün olduğu bir yerde kesinlikle garanti hiçbir şey yoktur dostlar. Size garanti verenlere, %100 veren, %100 diyenlere, kesin kazanç garantisi verenlere kesinlikle inanmayın. Öyle bir şey yok. Biz de kesinlikle kazanç garantisi vermiyoruz. Analizlerimize güveniyoruz, yorumlarımıza güveniyoruz, biraz da şansımıza güveniyoruz. Sizin de şansınıza güveniyoruz. Gelin beraberce değerlendirelim istiyoruz. Amacımız nedir? Bir ay boyunca değerlendiririz. Ay sonunda hesabımızı, kitabımızı yaparız. Artıda bitirdik. Tamam, o zaman okeyiz. Amacımız budur dostlar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bunlar burada söylediğim tercihler kendi şahsi düşüncelerimdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Aklınıza yatarsa değerlendirirsiniz, aklınıza yatmazsa değerlendirmezsiniz dostlar. Seviliyorsunuz. Kanalda kesinlikle yatırım tavsiyesi yapılmamaktadır. Uyarılarımızı da yapalım. Dediğim gibi bunun içinde şans var. Kesinlikle ve kesinlikle garanti diye bir şey yoktur. O yüzden kendinizi üzmeyecek miktarlarda, ailenizi üzmeyecek miktarlara, kendinize zarar vermeyecek miktarlarda değerlendirmelerinizi yapın dostlar diyorum. Cumartesi gününden 7 maç verdik. 4 maçımız 148 oranla sistem kuponumuzu yaptık. 4 tane de güzel, temiz 1.50, 1.60 civarlarında oranlarımızı verdik. Genelde 2.5 üst tercihlerimiz vardı. Bakalım dostlar, inşallah başarılı bir hafta sonu geçiririz diyelim. Tekrardan izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bilgi almak isteyenler yorumlara, videonun sabit yorumlarına mesajlarını yazabilirler. Elimden geldiğince bütün mesajlara cevap vermeye çalışıyorum dostlar. Dediğim gibi katıl gruplarımıza katılmak isteyen, katıl gruplarımıza gelmek isteyen arkadaşlar full paket kombine iddaa ile ilgili bizim katıl grubumuzdur. İzleyen, beğenen, beğenmeyen herkesin eline sağlık diyorum. Katıl üyemiz de gelmiş yayındayken Oruç Reis. Hepimize bol şans diyorum. Güzel günler diliyorum hepinize. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada Spor Toto yayınlarımız da var. Spor Toto grubumuz da var. İlgili olan arkadaşları oraya da davet ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.